Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Bahisbey sitesini incelemeye çalışacağım arkadaşlar sizinle birlikte. Siteyi incelerken bu videoda neler yer alacak? Kısaca onlardan bahsetmek istiyorum. Siteyle alakalı veya bizimle alakalı yatırım, çekim ve tanımlanmış bonuslarla ilgili bir problem yaşadığımızda nasıl bir süreçleri var buna bakacağız. Bahisbey sitesi güvenilir mi değil mi? Sahte siteyle farkı neler? Size bunları göstereceğim. Oyunlarına göz atacağız. Kampanyalarına yani bonuslarına göz atacağız. İsterseniz incelemeye buyurun geçelim. Öncelikle site ile alakalı veya bizimle alakalı bir sorun yaşadığımızda buradaki görmüş olduğunuz canlı destek hattına tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi burada adı isminde bir müşteri temsilcisi hazır bekliyor. Burada bilgilerimizi giriyoruz, istenilen bilgileri doğru bir şekilde. Şimdi konuşmaya başlayın dediğimiz an müşteri temsilcisi sizinle probleminizi çözmek için çözüm sürecini hızlıca başlatmış oluyor. Onun dışında gelin bir de gidelim bonuslarını inceleyelim. Ne tür bonusları var? Burada dört depozitonu yap, beşincisi yüzde otuz bonusu var. Yani dört tane e, depozitolu bir şey yaptığınızda bir tane de yüzde otuza kadar size site veriyor arkadaşlar. yüzde on beş cashback veriyor. Anlık bir bonus. on bin T L yüzde on beş gazino bonusu veriyor arkadaşlar. Yine siz burada kendiniz inceleyebilirsiniz. Mesela spor alanında yüzde yirmi bir e, spor bonusu var. yüzde yüz spora hoş geldin bonusu mevcut sitenin. Gelin bir de sitenin oyunlarına bakalım. Sitede on binden fazla oyun mevcut arkadaşlar. Şöyle ben size göstereyim kısaca. Çok fazla oyun var arkadaşlar. Yani hani böyle eğer oyun oynayarak para kazanmayı seviyorsanız, oyun oynamaktan da hoşlanıyorsanız yani bu site size hitap edebilir. Orada görüyorsunuz birçok oyun mevcut. Hepsini göstermeyeceğim arkadaşlar. Tabii ki de vaktimiz yetmez buna. Burada yine yılbaşı oyunları, en popülerler, turnuvalar, tombala, yeni yüklenenler hepsi burada mevcut. Bir de gelin en popüler olanları size göstermiş olayım şöyle kısaca.
Burada siz istediğiniz zaman gelip oynayabilirsiniz. Burada canlı bahisleri var arkadaşlar. Canlı gazinosu var yine. Şu şekilde. Yine canlı gazinosunda da çok fazla canlı oynayabileceğiniz oyunları mevcut. Bir de arkadaşlar gelin bakalım bir site güvenilir mi değil mi? Bahisbey sitesi gibi yatırımcıları yüksek olan siteleri genelde kopyalıyorlar arkadaşlar ve sponsorlu olarak en üstte çıkıyor. Biz örnek veriyorum Bahisbey sitesini araştırıp işte üye olup oynamak istiyoruz. Tıkladığımızda en üstte geliyor ve biz dikkat etmeden giriyoruz. Böyle olduğunda şurada mesela üye girişi dediğimde buraya böyle böyle bir şeyler yazıyor. Şöyle şöyle bir şeyler yazdığınızda bile şuradan gösteriyorum. Üye girişi dediğinizde sahte siteler sizi otomatik para yatırma ekranına yönlendiriyor ve orada maalesef paranız kayboluyor arkadaşlar. Herhangi bir muhatap bulamıyorsunuz. Bakın güvenilir sitelerde bunlar kesinlikle olmaz arkadaşlar. Olmaması gerekiyor. Buraya geldiğimizde de burada sitenin lisansını kontrol edeceğiz öncelikle arkadaşlar. Güvenilir olup olmadığını bu şekilde anlayabiliriz. Lisansı mevcut Bahisbey sitesinin ve burada lisansın amblemi var arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman bizim lisansının mevcut olup aktif olduğu ekrana yönlendirmeli ve yönlendirdi. Görmüş olduğunuz gibi Bahisbey sitesi orijinal ve güvenilir arkadaşlar. Ben yine Bahisbey sitesinin güncel ve orijinal linkini bu videonun aşağısına ekleyeceğim. Dilediğiniz zaman üye olup istediğiniz oyunu oynayabilirsiniz. Bu tarz içerikler devam etsin istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar, bol şanslar diliyorum.